Evet, bugünkü konumuz kanalda konuşmadığımız ilkbahar ve yaz parfümleri. Yalnız böyle derin bir inceleme olmayacak. Kısa kısa hafiften atacağız ve daha sonra belki uzun incelemeleri gelir. Şimdi Xerjoff Torino yirmi bir. Xerjoff Torino yirmi biri severim. Sevmemin sebebi de nane içermesinden. Yani bir nanemtrak bir kokusu var. Yeşil, aromatik, ferahlatan bir kokuya sahip. Aynı zamanda da kendisi unisex'te olabilecek bir parfüm ama ben erkeklere daha çok yakıştırıyorum. Ancak yani performansı ortalama, yani narenciyeli parfümler gibi bir performansı var. Ayrıyetten de bu fiyatı hak eder mi bilmiyorum. Çünkü eskiden sadece elli mililitrelik şişesi vardı. Yüzlüğü çıktı mı bir bilgim yok. Eğer çıkmadıysa hep pahalı bir parfüm. Diğer bir parfümümüz Creed Virgin Island Water. Bu da coconut, Hindistan cevizi, işte en ana notası bu zaten. Tropik bir fresh parfüm ama aynı zamanda tatlı da bir fresh parfüm. Yani tatlı fresh, tropik bir parfüm. Aynı sorunu bu da yaşıyor Torino yirmi bir gibi. Performansı ortalama, normal bir fresh parfüm gibi bir performansı var. Bu daha da çok unisex'e yakın bir parfüm Torino yirmi bire nazaran. Bir diğer parfümümüz Nautica Voyage. Nautica Voyage'ı tebrik ediyorum. Tarihin en iyi pazarlama stratejisini yapmışlar. Ya böyle bir reklam stratejisi olamaz. Çünkü bu kadar basit bir parfüm bu kadar biliniyorsa yani bu gerçekten bu pazarlama ekibini takdir etmeniz lazım. Çok sıradan bir parfüm. Gerçekten çok sıradan bir parfüm. Hele ki saçma sapan fiyatlara satıldığını görüyorum. Sakın almayın. on yirmi dolarlık parfümler bunlar. Yani altı yüz liradan fazla etmez zaten. Evet. Şimdi birazcık övebileceğim bir parfüm var. O da Chanel Allure Homme Edition Blanche. Bu o ekstremle karıştırmayın. O sarımtırak şişesi olan parfüm. Bu parfüm de yine tatlı fresh bir parfüm. Ancak bunun tatlılığı limonlu turta gibi kokmasından geliyor. Bu parfüm çok tatlı, çok tatlı demişim, özür dilerim. Tatlılıkla freshliği çok iyi yakalamış bir parfüm. Ama ve lakin performansı horrible. Yani rezalet. Bu kadar kötü bir performans olamaz. O yüzden kanalda da pek değinmedim. Çünkü pahalı bir parfüm biliyorsunuz. Chanel'ler uygun fiyata bulunmuyor. Bir diğer parfüm Montblanc Explorer. Explorer dediğiniz parfüm Çok zayıf bir Creed Aventus kopyası. Çok zayıf. Ben bunu ilk kokladığımda, tabii yıllar oldu ilk kokladığımda dediğim, kokmuyor sandım. Ve hani denediğim hangi mağazaydı? Sevil'de herhalde. Tester bozuk sandım. Kokmuyordu çünkü. Ya kıyafete sıktım. on beş dakika sonra kokluyorum. Koku yok yani. Herhalde bozuk sandım. Sonra tekrardan bir şans verdim. Yine aynı şey. Çok zayıf. Bunu alacağınıza Armaf alın. Hele ki zaten gidip de Sephora'dan falan Montblanc Explorer'a para vermeyin sakın. Çünkü çok başarısız bir klon kendileri. Bir diğer parfüm, üretimi durmuş bir parfüm. Armani Profondo Lights. Profondo Lights çok iyi bir flanker. Eğer ki Profondo'yu seviyorsanız ve bir şekilde herhangi bir koleksiyonerden veya herhangi bir mağazada bir şekilde Profondo Lights'ı görürseniz kör alış yapın. Bence Profondo'dan da daha iyi bir parfüm. Gerçekten başarılı bir flanker'dı. Performansı da Profondo ayarında. Belki bir tık daha düşük ama kokusu daha başarılı bence. Evet. Bir diğer parfüm Boss Bottled Pacific. Boss Bottled Pacific bir diğer coconut parfümü. Bu parfümü kimlere öneririm? Bu parfümü Jean-Paul Gaultier Le Beau ve Le Beau Le Parfum, bu ikisini sevene öneririm. Yani tatlı, coconut baskın bir fresh parfüm ama ilkbahara da çok rahat gider. Hatta sonbahara da çok rahat gidebilecek bir parfüm. Bence yaza pek gitmiyor bu arada. Fazla tatlı geliyor. Aynı Le Beau Le Parfum'da olduğu gibi. <clears throat> Bir diğer parfümümüz de Maison Francis Kurkdjian Aqua Media Cologne Forte. Şimdi bu parfüm, bu yeşil şişe, yemyeşil şişesi var ya. Ya bu benim zevkime göre fazla sentetik. Evet yani bu, bu markadan bu kelimeyi duymayı beklemezsiniz ama Maison Francis abimiz biraz sentetik bir parfüm yapmış. Yemyeşil bir parfüm ve hani bu yemyeşilliği zaten doğal olarak yakalayamayacağı için sentetikliğe başvurmuş diye düşünüyorum. Ekstra ve ekstra yeşil kokulara ilgi duyuyorsanız bu parfümü deneyebilirsiniz. Ama ben önermediğim için de zaten pek bahsetmedim. Evet, kısa bir video oldu. Kaç parfüm saydık? üç, altı, yedi. yedi parfüm. Böyle kısa kısa videolar gelsin diyorsanız yorumlarda belirtin.